Merhabalar. Birazdan izleyeceğiniz şey bugün can sıkıntı sırasında çektiğimiz FIFA 14 müydü? FIFA 14 demosunun görüntüleri olacak. Beni biliyorsunuz, ben FIFA oynamam. Bugün ama can sıkıntısından oynadım. FIFA oynadım. Yanımda bu vardı. Bir de Mert diye başka bir çocuk daha vardı. Kendisi izleyicilerimizden bir tanesi. Ona video çektik. Ani çekilen bir videodur. Ses kalitesi oldukça kötüdür. Görüntü kalitesinde çok da iyi olmasını beklemeyin veya herhangi bir facecam veya o tarz bir şey olmasını beklemeyin. Çünkü yok.
Si.
Çünkü çok ani çekildi. O yüzden öyle bir şey yok. Sadece haberiniz olsun şimdiden videonun altındaki yorumları önceden tahmin edebildiğimden dolayı şimdiden bunu koyayım dedim videonun başına ki beni uğraştırmayın.
Ben hi demedim de neyse hi. Tamam, ben devam edebilir miyim oynama?
Hı. O Castlevania oynuyordu. Her neyse, siz videoyu izleyin. 2006'dan beri en son FIFA 2006 oynamıştım. O zamandan beri ilk kez FIFA oynuyorum. Buyurun kendiniz görün. Umarım mutlusunuzdur. Benim kolum bu mu?
Bu o benimki.
Ha.
Benim.
Ezik olan.
Ezik olan.
<laughs> Olan adam direkt kola. Sağ.
Ben Madrid olacağım.
Tamam, sağa geç.
Sağ mı Madrid?
Bak şeyi düzeltebilirsin istersen de sen R2 ile koşuyor, yuvarlaklı şut çekiyor, kareyle ayağına kayıyor, çarpıyla pas veriyor. Madrid olsam ben Dortmund olacağım.
Oh. İyiymiş. Ve ilk kez ne?
Dur lan.
2006'dan beri ilk kez FIFA oynuyorum. Fuck you.
O ben kaleciyim, sen şut çekiyorsun.
Ben mi şut çekiyorum?
Baba.
Ben ne ara şut çektim ki bastım bile onu bile bilmiyorum ki.
<laughs> Basıyorsun bak o yuvarlak.
Ben mi kaleciyim şimdi?
Yok. Aa evet sen yok ben kaleciyim. Lan.
Ha ha.
<laughs> Olmuyor ki böyle de.
<laughs>
Ben biliyorum nereye atacağını.
Bir dakika. Ne yapıyorsun? İlla kadroyu değiştirecek ve adet gibi herifin adam kendi kadrosunu kuruyor direkt. Kim kim ben tanımadığım için bile.
Aynen file. Dur bakalım Lewandowski, Reus.
Gündoğan diye biri var orada. Onu al. Onu al.
O herifi Barça istiyor ya. Çok iyi oynuyor o adam.
Gündoğan'ı al.
Türk
Kim olur bilmiyorum. Gündoğan'ı al.
Ne Gündoğan Türk, Nuri Şahin.
Kaleci yap onu. <laughs>
Lewandowski.
Nuri.
Legola.
O nasıl okunuyor abi? Braçakov, Neykovski?
Blaszczykowski.
Bleşkovski?
Hadi.
Çikovski? <laughs> Ney?
Blaszczykowski, Robert Lewandowski. Senin kalede Diego Lopez var bu arada.
Lewandowski.
Benim kalede niye Diego Lopez var? Casillas yok muydu bende?
Casillas'ı alabilirsin istersen.
Nasıl?
İşte squad'dan.
Al. Sen nasılsın? Ver onu bana.
Oo. Oo.
<laughs> Direkt faul oldu zaten.
Yo ben yaptım.
Ha. Oyuncu nasıl değişiyor bu arada? Diğer oyuncunun üzerine getirmek için oku.
L1.
L1.
Yok çubukla ya. Çubukla değil mi? Ha.
Ne yapıyorum ben?
Çubuk.
Al.
Oha. Lan.
What the fuck?
<laughs> Eğlenceli olurdu. Bunca yıldan sonra direkt böyle başlar başlamaz gol atsaydım.
What the fuck dude?
Adam bunca yıllık yeteneklerini bugüne saklamış.
İlkay Gündoğan. Uuu, bir geçseydi var ya. Amına kordu oyunun. Başlayacak mısınız?
Al. <laughs>
Aynen file.
Ver onu bana. <laughs>
Ya hakem amına koyayım. Fali. Oha, top gene sende ya.
Nasıl bende olur ya? Harbiden yalnız. Al. Ortayı neyle açıyorum?
Kare.
Parayla orta açılıyor.
Robert Lewandowski. Madrid'in amına koyan adam ve gene koyamadı. <laughs> Abi çok güzel bastırıyor bu arada.
Şey yapmak için değil de
Hadi Lewandowski.
Pokemon garı kaçıyor.
Oh fuck.
ayağına kaymak için de direkt böyle yanına geldiğinde top almak için neye basıyorum? İlk çarpı mı?
Çarpı. Shit got just real, you know. <laughs>
Ne shit just got real lan? Hayatım 7 seneden fazladır şey oynamıyorum. FIFA'ya herhangi bir futbol oyunu oynamıyorum. Saçmalama.
Olabilir. Baksana.
Şut atmayı bile beceremiyorum oğlum. Yani içeri giriyoruz tamam da.
Haydi Lewandowski koş be yavru be. Aynen. Yapma lan. Oh yeah. Haydi Lewandowski.
Shit. Fuck.
Fuck yeah. Bana <laughs> amına koydum kalecinin.
Ne oldu be?
Hadi be.
Benim topumu bana ver.
Royce nerede ya? Ya benim adamım Royce nerede ya?
<laughs> Royce kim ya?
Marco Reus.
Kaybedeceğim ya.
Hayatımda ilk golü babamla 2006 oynarken atmıştım. O da Van Nistelrooy mu neydi, öyle bir adam var. <laughs> Ondan sonra en sevdiğim adam o olmuştu.
Of. <laughs> Bildiğin sıçtım orada yalnız.
Kart ver, kart ver, kart. Amına koyayım. Aynen.
Sarı. İyi. Kırmızı vermediği sürece problem yok. Aynı adamla bir daha yemem herhalde.
Sami Khedira.
Ne oldu be?
Gene faul yaptın orada.
Nasıl becerdin?
Hakem avantaja bıraktıydı.
Avantajı bırakmak nedir oğlum?
Hani top bende. Hadi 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 ya. Faç.
Ba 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 ba.
Lan ona değil.
Takımın kontrolü en ufak bir şekilde yok bende yalnız. Gene mi faul yaptım?
Yok bitti, ilk yarı bitti.
He.
<laughs> O da senin koluna joystick'ini dokunuyor.
<laughs>
<laughs> Yalnız çok güzel olmuş böyle.
Dın dın dın.
Oynar başlı.
No!
Oo lan nasıl girmedi ama? <laughs>
En son bir Last of Us
Şimdi atarsın. Kornerden atarsın şimdi.
Yok ya, yanlışlıkla pası geç.
videosunda yeni kol almıştım dost abi.
Efendim?
En son bir Last of Us videosunda yeni kol almıştım böyle. Bu mu?
Yok. O değil.
Bu oynar başlı.
Bilmiyorum. Ha yok, o değil.
<laughs> Benim aldığım günden beri bir tane kol var.
Dışarı. Oyun boyunca şey yapabildiğim ikinci şuttu vardı bu herhalde. Ben alayım onu. Hadi be. <laughs>
Fuck you. <laughs>
Ben alsaydım onu. Bir gol atsaydım, bir sevindirseydin çocuğu. <laughs> Hiç gol atamıyor yazık ya.
Ben bir yerdim.
Bir sevindir ya.
Tamam bir gol atayım ondan sonra.
Alayım ben onu. Kim bir arkadaşlık isteği gönderiyor bana?
Oo, Hayes.
Vur! Hadi be!
<laughs>
<laughs>
Marco Reus.
Bir dur ya. Bir dur ya. <laughs> Hadi be.
Marco Reus.
Bir dur diyorum.
Yapma lan. Lan Reus ne yaptın topu? <laughs> Amına koyayım, sen ne tarafa gittin, top ne tarafa gitti?
Hummels.
Valla burada adam bile yok yani. Attım gidiyor, dışarı çıkacak. <laughs>
Basketbol daha eğlenceli ya.
Valla Sabri de öyle diyor.
Yok ya amına koyayım ya, yedik golü.
Şeyde arkadaşta Kırık Xbox vardı, onunla
Ne yayıyor oğlum? Şey yapamadım bile. Yani orada nasıl şut çekeceğim?
Marco Reus.
Give me that. Give me that. Fuck. Üçüncü şut.
Güzel. Lan.
Sadece şut attığım için mutlu oluyorum. Aa, alayım ben onu.
Marco Reus.
Who the fuck is Royce?
Adam var ya 2-0 yenilen takımı 3-2 yaptı ya. 3 tane gol attı böyle peş peşe. Öyle bir eleman.
Fuck.
Uuu shit. Offside. Amına kodum. <laughs> Çok güzel gördüydü.
Nasıl pas veriyorum? Ne yapacağım?
Çarpı.
Fuck.
<laughs> Abi ya.
Ben bana fuck. Ben niye? <laughs> Ben niye öyle yaptım?
Ne oluyor? Neredeyim ben? Kim kimine ne oluyor?
Oo shit.
Gol!
Of.
Gol! Gol!
Hadi.
Gol!
Of.
<laughs>
Lan pas ver dedik. Shit, it's Ronaldo. Shit senpai, it's Ronaldo. Yok.
I don't know who is Ronaldo.
O.
Cristiano Ronaldo.
Oh, that Ronaldo, okay.
Öteki Ronaldo yok.
Niye yok? Ben onu seviyordum. FIFA 2006'da hep golleri onu atıyordum.
Ronaldinho.
Yapma be. Al onu. Kaleci de.
Olamaz.
Diye amına koduklarım.
Bir mesaj aldı. Wei Shen. Ha, Wei Shen. Şeydeki Sleeping Dogs'takini <laughs> düşünmez. Dostum ne olur ekle dostum. Yeni aldım PlayStation'dan abi.
Amına koyayım atacaksın yere.
<laughs> Abi hiç arkadaşım yok abi.
<laughs> Öyle mi diyorlar?
Öyle mesajlar geliyor hazır ol.
<laughs>
Bir tane çocuk var. Hani bundaki artık kimle kaç kişiyle arkadaş olduğunu görebiliyorsun ya PlayStation'da. <laughs> Çocuğun kaç tane arkadaşı var? Bir bakıyorum her gün 11 tane kişi ekliyor.
Ya o arkadaş ekleme muhabbetinin bokunu çıkarıyorlar sanki.
Harbiden.
0-0.
Abi benim öncekinde 48 tane varmış.
Ve bunca yıldan sonra ilk maç deneyimim 0-0 arkadaşlar. Harikayım.
Ama yok bekle.
Mükemmelim. Ne?
Yok mu?
Devam mı var?
Uzatma.
Ha, uzatması var. Tamam, okey. Yenileceğim de yapacak bir şey yok.
Aa. Lan.
<laughs>
<laughs> Lan nasıl yiyordu onu mal?
Oo.
Çok ilginç olurdu. Aha, post verdim direkt.
<laughs>
Oh shit. Ve gol geliyor. İzin vermeyeceğim. Aha, direkt baktı.
Robert Lewandowski.
Nasıl baktı yalnız? Kaleci çok güzel bakıyor böyle. Aa geliyor. Aa gol.
<laughs>
<laughs> Bir şey oldu. Down sendromlu modunda böyle.
Ama
Top geliyor.
Resmen gol attı.
Aa, gol. <laughs>
Lewandowski. <laughs> Çok iyi ama herifi çok güzel çizmişler ya FIFA.
No. It's mine. It's mine.
Şey var.
Aa.
Al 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 amına koyayım, al al.
<laughs> Bırakmıyor da yalnız. Nereye atacağım? Nasıl atacağım? Böyle mi? Dur, benim o. Benim o top.
Aa, gol geliyor.
Oğlum kimse yok ki orada. Kimle gol atacağım?
Daha fazla aha.
Of.
Daha sert bassaydın arkaya atardın.
Oğlum bilmiyorum ki nasıl oynandığını da.
Marco Reus.
Senin söylediğin tuşlardan yola çıkarıp işler yapmaya çalışıyorum işte kendimce. İkinci gol geliyor. No! No!
Marco Reus! Yapma be.
Şimdi kornerden atarsın.
Umarım. Ah be, yetiştiremedim. Şansımı attım ya bir tane korner. Oha. Koş abi, al abi.
Ne oldu? Ha, maç bitti.
2 2. Yo yo, daha iki yarı bitti.
Ha.
Of. 105 dakika.
Aa, nereye attım? Yukarı atmaya çalışıyordum ama olmadı.
Değil mi, ben şut çekerken sen mi kaydın?
Bilmem. Ha.
Kendin kaydın değil mi? Adam kaydı çünkü şut çekerken tam.
Ha, ben kareye bastım.
Aynen, helal olsun.
Niye?
Oha lan, offside. <laughs> Amına koyayım. Ondan sonra da artık penaltılara giderdik.
Bitecek şimdi. No. Of. No. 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 No.
Aman.
No.
<laughs>
No. It's mine. This is my ball.
Aman.
I won't give it to you. This is the only ball I have.
Offside. Offside aman Lewandowski.
Tamam, bitecek şimdi zaten, sakin ol. Ben bunu attığım anda bitecek oyun şimdi.
Aynen tamam.
Neyle atıyor?
Pas verme bana. Yok kare.
Bitti.
Bitti.
Heh.
Yay! Anıl kazandı. <laughs>
Kaçınılmazsa.
Yani olacağı buydu. Herif hayatını futbol oynayarak geçiriyor. Takımdaki bir tane oyuncunun bile ismini bilmiyorum. Casillas var, onu biliyorum. O vardı.
Pizza hadi sen mi oynayacaksın?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben Dost abiyle yapıyorum. İkimiz de kötü oynuyor.
Al o zaman.
İyi tamam hadi.
Dost abinin öbür kolu.
Dost abinin kolaya.
Barcelona iyi mi?
Dost abinin kolu.
<laughs> Barcelona iyi mi?
Barcelona'da iyi. PSG'de şey vardı. Beckham falan vardır büyük ihtimalle.
Kim?
Emekli oldu ama David Beckham.
Hı.
Ben bunu aldım.
Niye Madrid oldu ama?
Valla ben şeyle mutluydum aslında. Madde de farklılık olsun dedik hadi.
Sarı.
Team management isterseniz.
Ya Allah aşkına ya.
Ya.
<laughs> Yani. Ya geç ya geç ya.
<laughs> Bu ne?
Ya geç.
Madrid hangisi?
Options'a bas.
Şey ya. Yok daha değil. Bak orada yeşile geldi an basacağım. Bas kareye. Yok.
No, what the fuck?
Öyle değil lan. Yok kareye bas, yeşile geldi an. Yok kırmızıda bastın ama. Dışarı attı. Ama.
Aslında yeter.
Options'a bas ya.
Tamam.
Şimdi ben hangisiyim?
Ben turuncuyum.
Sen siyahsın abi.
Ha ben siyahım.
Daha doğrusu bordo mavi. Trabzonspor'sun.
Ha ben Trabzonspor, okey.
Neymar! Haydi Neymar!
Neymar kim?
Demin Neymar'laydın top aldığında.
Oo ben Neymar'ım. Neymar Digimon değil miydi ya? <laughs>
O benim Digimon'um. <laughs>
Ha doğru, senin Digimon'daki Digimon'un ismiydi değil mi Neymar?
<laughs>
Aç ortayı. Neymar'la gelen... Aa git açmasaydın keşke.
Kaleci mi alacak değil mi?
Çok yaklaştıydın ya. Yeteri kadar gidip şu... Pas.
Ha, bu senin değişik ayarlarınla olan mı?
Pas pas. Hı.
O zaman neyle vuracağım ben?
Kareyle koşacaksın.
Benimkinin ne oldu?
Rebil'le koşacaksın.
Ne oluyor be?
Rebil'le koşuyor.
Diyorum niye koş?
Hani PES oynadın mı?
Çok oynamadım ben.
PES'in şeyleri işte kontrolleri. Kareyle şut, yuvarlakla galiba.
Ha tamam.
R1 ile koşuyor.
Oo, oo, gol geliyor.
Oha.
Gidemiyorum.
Oha.
Aa, aa,
Oha.
Pas ver, pas versene.
aa.
Ne yapıyorsun yanağlara öyle?
Ah.
Çok güzel gel.
İki futbol özürlü oynuyoruz, hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Haydi koştur be.
Direkt pas verdim herife.
Shit senpai.
Oho. Oh shit.
Hoş. Lan nigga.
It's my ball.
Keşke video yazsaydın da render yapsaydın şöyle.
It's my ball. It's my ball.
Haydi. Haydi Messi.
That's my ball.
Al koçum.
Give that ball to me. Give that ball to me.
Gömşür.
It's mine.
Sergio Busquets. Ver pası.
Sergio.
Sergio Ramos. Ramos vardı bir de benim.
Sergio.
Sergio Ramos vardı bir de benim.
Valla benim bildiğim bir tane Sergio var, o da saksafon çalıyor.
Seyirci. Bir seyirci var. Derin abinin bilmesi.
Seigi o, Seiji değil o.
Seyirci.
Seigi o, Japoncadan geliyor.
Hadi be.
Adalet demek Seigi.
Faul.
Ne oldu orada?
Efsaneler Mahkemesi.
Faul versene. Neymar'la mı vuracaksın? Messi'yle.
Ne yapacağım?
Pedro. Pedro.
Neymar'la vur.
Kaleye direkt şut mu çekeceğim?
Şu çekme bence. Az sağa yap. Ara pas at. Sol, üçgen yap.
Üçgen.
Adamların ortasına doğru kime giderse. Bak ah be. Vur.
Of. Of.
Basamıyorum! Basamıyorum! <laughs>
Ben bir kere ama var ya PES'te çok işe yarıyor o taktik böyle serbest vuruşta. Şu orta sahanın oradan aha Pique.
Ha benimkine ne oldu lan? Öldürdün lan adamı. Adamı öldürdün.
Shakira sikecek ya beni. Pique.
Ne oldu?
Pique.
Adam kürdan.
Pique hastaneye kaldırıldı.
Pike. Ne yapacağım şimdi onu?
Çarpıya bas. Aşağı in aşağı. Pique ile kimi değiştirebiliriz? Adriano olabilir aslında.
Ben
Adriano, okey.
Piola.
Piyol.
Puyol ha, git Puyol'u koy.
Okey.
Adriano ile Puyol'u değiştir.
Pepe varmış bize Pepe.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
You killed my man.
Sen mi faul yaptın? Sen Pique'ye niye faul yaptın?
Bilmem.
Shakira'yı beni siker senin.
<laughs>
Shakira kim ya?
Shakira var ya şarkıcı.
Ha, onun sevgilisi falan mı?
Shakira mı?
Karı kocası.
Kocası hem de.
Oha.
Adam her şeyi biliyor ya. Magazin de biliyor. <laughs> Futbol magazini de biliyor yani. O kadar ne kadar biliyor yani.
Pique.
Benim o. Topu bana ver. Benim o.
<laughs> Şeyde No to Racism bir şey kampanyası yapıyorlar böyle.
Beni oynatmıyorlar hiç.
<laughs> No to Racism
<laughs>
<laughs> Top benim oğlum.
kampanyası yapıyorlar. Böyle futbolcular böyle şey ya kafadan şatlar olur ya headshot şeyler.
Ne?
Oh no. No.
Oh! Of!
<laughs>
Ulan.
Vesikalık pozda şey yapıyorlar, video yapıyorlar No to Racism diye bütün futbolcular konuşuyor öyle teker teker.
Hı hı.
Pique geliyor, Türkler dublaj yapmış. Shakira'nın numarasını sil telefondan diye.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yapmış.
Shakira'nın numarası mısın?
İzlediğim en komik dublaj küfürlü Matrix'te. <laughs> Öyle bir dublaj
Ben izlemedim onu.
Aha gol geliyor.
yap.
Offside lan.
Oo.
Offside amına kadar.
<laughs>
Aa.
Dik gitsin. Yuvarlığa bas.
İşte bastım.
Aa ben de.
<laughs>
Gitsin.
Benim topum ne güzel sarılıyor ama. Benim. Benim topum.
Haydi yardır yardır Messi'ye geçsene L1'e basıp değiştirsen adı.
Messi kim ya?
Neymar.
Bu mu?
Messi evet. Aha aha yardır yardır yardır. Ver Neymar'ı. Verme verme yardır yardır dön dön.
Ha Levile de o.
Gol!
Gol!
Gol attım!
Messi!
Aman tanrım!
Adam attı.
Gol attım!
Messi adamlar eğildi önünde bak ders veriyor. <laughs> Ders veriyor.
<laughs> Gol attım!
<laughs> Çok güzel takım.
Aman tanrım!
Adam oyunun kapağında ya.
Bunca yıldır.
Ver arayı. Ver, ah be. Üçgene bas ver arayı. Üçgen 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 bas üçgeni.
Üçgen, üçgen.
Köküne kadar hem de.
Üçgen mi emin misin?
Evet köküne kadar üçgen.
Üçgen ne işe yarıyor üçgen?
Köküne kadar üçgen yapacaktın da geçti. Aha aha ver pas pas ver.
Üçgen ne? Ham seninkin...
Pas ver. Offside yok.
Aa.
Ne oldu be?
Kaydın yuvarlığa bas. Kareye bas.
Yuvarlığa basınca kayıyor mu?
Kareye bastın herhalde.
Hayır, yuvarlığa bastım.
Gol atabilirdin oradan mis gibi.
Biliyorum ama ne oldu anlamadım.
Kaydın.
Niye kaydı yani öyle?
Ben de anlamadım. Ayağına gelmeden vurunca belki onun şey yapmıştır.
Garip.
Boşa vurma şey yapmışlardır belki o kadar sensörlemişlerdir.
Of, şut çekecektim oradan. <laughs>
Çek girerdi.
Kaydım.
O faul yaptı zaten o da sana. Şeyle çek. Neymar. Niye Puyol'la çekiyor?
Ne yapacağım ki?
Buyurun.
Pas at o zaman şey yap. Üçgen yap oraya araya gönder.
Oğlum üçgen seninkinde mi benimkinde mi bak? Yani hani onu üçgen üçgen diyorsun da.
Evet evet üçgen üçgen. Ara.
Benimkinde de üçgen mi?
Evet. Aha. Neymar. Neymar.
Süper bir şut. Girse ne komik olurdu.
Sergio Busquets.
<laughs> Benimkinde olduğu gibi böyle yavaşça baksaydı falan adam.
Pas verdim orada. Üçgen.
Üçgen ne işe yarıyor abi?
Ara pas.
Ya tam ara pas nedir ama?
Uzun atıyor. Seninkini direkt ayağına atmıyor. İlerisine atıyor. O da koşturuyor. Hani ben sana demin Robert Lewandowski ile attım yani.
Hadi. Of.
Direkt ayağına atmadım. İlerisine attım. O da koşturdu. Topu aldı orada.
Ulan Ronaldo.
Bayrak havada. Şöyle. Direkt bayrak. Offside bayrağı.
Şu şekilde. Şimdi çözdüm.
Hı hı. Bak bir daha ver araya. Messi orada bak arada. Bekliyordu. Neyse. Ha? Faul. Ama offside var
Oo!
Shit.
önce. <laughs>
<laughs> O ara sakatlansa ne komik olurdu ama. Bir de boşu boşuna oyuncu gidiyor. Oo.
Öf.
Oo iyi gitti gitti kaleci. Oh.
Çok güzel yaptın da işte orada Messi'ye geç verdin. Ama çok fark ettin şeyi.
Öf.
PES'te çok işe yarıyor o ara.
Fark etmedim oğlum, sen söyledin at diye. <laughs> Böyle bastım sen söyleyince, ben anlamam bu tarz şeylerden.
Aha!
Bu offside değil mi?
Yok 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 döndür döndür. Ah be çok pas ver.
Oh.
Pas ver senin adam başta.
Yapacak bir şey yok.
Aç ortayı yuva kareyle.
Yok kare.
Bir daha bas.
Adam kalenin içinde.
Uuu, önüne düşüyordu lan. Aa, siktir.
La la.
Bir korner daha.
<laughs>
<laughs> Aa, saldır
X alıyor.
<laughs> Saldır Galatasaray.
Galatasaray. Bas kareye. Vur yuvarlağa be. Anam be.
Of, of.
Of.
Adam bildiğin şeye döndü ya orada.
Aa, lan.
Lan.
Pas ver, pas pas. Siktir be. Nasıl kaydı ya? Top bizde. Parçada.
Biz de hangi tarafı seçeceğini de bilmiyor. <laughs> Ne yapıyorum ben?
Ben Madrid kaybetsin isterim.
Lan.
Oha go ah be.
Ah.
Hızlı vursaydın. Aha.
Hadi.
Give me that ball.
Onda gene.
Haydi Madrid.
Hey koç.
<laughs> Koçsun sen. Yaparsın sen. <laughs> Koç koç. Kim arıyor gene beni? Ya bir dur ya.
Hamit abim ben.
Hayır. Süper Online.
Süper.
Süper Online beni sürekli arıyor ya, bize geçin diyor. Tam geçeceğim de beni bir bekle diyorum ya bir saniye.
Ver üçgeni araya, ver üçgeni. Yardır, şuradan ortadan yardıracaktın üçgeni boşlukta.
Hadi. Aha.
Bir daha ortaya ver pas. Yardır üçgeni içeriye doğru.
No.
What the fuck was that?
Gider ayak gol yiyeceğim bak şimdi.
Yolo.
YOLO.
Ben gidere.
Holy shit.
You know that we are Oha!
Oh.
<laughs> Gidiyor da. Gidiyor da.
Senin kaleci sevindi o ara.
Ha siktir, bu çok kötü bir hareketti. Vur!
Artı 5 Artı 5'te de neyse bitti.
Hakem bitir hakem. <laughs>
Artık bitti.
Diki ver topu diki ver.
Hakem bitir artık. Maç bir türlü bitmiyor.
Kareye basılı tut, diki ver gider. Heh. Bitti.
Bitirmek istemiyor oğlum herif.
Ver üçgen, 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 köklü üçgen.
Gene eğlenelim. Öldüreyim adamı.
<laughs> Hani bildiğin kazanmamı istemiyor yani hakem de hani orada.
Getir.
Yeter, oynamak istemiyorum.
Ah çok sıkıcı.
İyiydi. Bu arada ben bunları kaydediyordum yarım saattir.
Ben.
Harbi.
Ah shit.